Manny, bu kadar çabuk geldiğin için teşekkür ederim. Özellikle de bu havada.
Sorun değil Marion.
İşte sana sözünü ettiğim turnike bu. Turnike bir anda dönmemeye başladı.
Ama ama aslında yani dönmeyen bir turnike olamaz, değil mi?
Evet, çünkü o zaman dönmeyen turnike demeleri gerekirdi. <laughs>
Ah, bu çok eski. Daha önce hiç böyle bir turnike görmemiştim.
Oo.
Aa, merak etme, bu sorun olmaz. Genelde hep aynı şekilde çalışır.
Peki, bırakayım da çalışın o zaman. Raflara yerleştirilecek bir sürü kitabım var.
En azından hepsinin aynı şekilde çalıştığını düşünüyorum. Tamam, bakalım burada neyimiz var.
Evet. What do you hear?
Evet Manny, ne duyuyorsun?
Takırtı ve tukurtular. Hı hı, düşündüğüm gibi. Yağ gerekiyor.
Tamam. Evet, evet.
Ah, Squeeze, dikkatli ol. Kırılabilir.
Aha, ah Manny, çok üzgünüm. İsteyerek olmadı. Çok eğlenceli görünüyordu. Ben de düşündüm ki.
Aa, tamam Squeeze, senin suçun değil. Bu çok eski bir turnike.
Evet, muhtemelen zaten kırılacaktı Squeeze.
Aa, sanırım yağdan fazlasına ihtiyacı vardı.
Evet, onu açsak iyi olur.
Doğru.
Hey bak, fazla parçalar.
Hmm, bu biraz zaman alacak.
Oh hayır. Her şey yolunda mı?
Olacak. Sonunda. Değil mi aletler?
Yes, evet.
Evet, elbette.
Evet.
Elinizden geleni yaptığınızı biliyorum ama kütüphaneyi açamayacağım için endişeleniyorum. Bunu daha önce hiç yaşamamıştım.
Merak etme, zamanında tamir edeceğiz.
O zaman en iyisi ben de kitapları yerine koyayım.
Peki aletler, bunu nasıl yapacağımızı hemen çözmeliyiz.
Evet, buldum. Bunu buradan kaldıralım. Böylece herkes kütüphaneye girebilir.
Hey, ben parçalayabilirim. Ne de olsa ben bir çekicim.
O kadar ileri gitmemiz gerektiğini sanmıyorum. Hmm. Sanırım bana Philip lazım.
Aa kardeşim, işte bunu kaldırmak için iki neden. İşin bittiğinde haber ver. Hı, istediğin gibi kaldır. Ben şurada olacağım. Hmm. Kitaplar.
Aa, merhaba Turner. Diğerlerine yardım ettiğini sanıyordum.
Ediyordum ama iyi fikirler duymak istemiyorlar.
Şey, kütüphanelerde her zaman iyi fikir vardır.
Tabii tabii. Dinozorlarla savaşan alet kutuları gibi mi?
Evet, eğer sevdiğim buysa. Ama burada herkes için bir şeyler vardır. Bize masal anlatan kitaplar, resimler gösteren kitaplar, bir şeyler öğreten kitaplar. Örneğin bu kitap gibi. Bir bilgisayarı nasıl tamir edeceğini gösteriyor.
Hmm.
Ya da bu, motosikletleri tamir etmeyi gösteriyor.
Aa.
Bu da dünyanın en iyi aletleri hakkında.
Aa, bunun gibi başka kitaplar da var mı?
Hı hı. Aklına gelen herhangi bir konuda.
Aa, şey hakkında bir kitap yoktur herhalde. Aa, aman boş ver.
Ee, ne hakkında Turner?
Aa, e, şey hakkında... E, turnikeler.
Beni izle.
<laughs> Harika.
Evet.
Acaba?
Aa, bu, bu düşündüğümüzden daha uzun sürüyor.
Manny, bunu görmen gerekiyor.
Aa, şu anda zamanımız çok azaldı Turner.
Konu da bu zaten. Hadi.
Aa, baksak iyi olacak.
Turner'da bir bok mu? Bu kitapla ne yapıyor?
Aa, şuna bakar mısınız? Turner turnike için bir tamir kitapçığı bulmuş.
Turner bir tamir kitapçığı bulmuş. Tamir kitapçığı nedir?
Bir şeyi nasıl tamir edeceğini tam olarak gösteren bir kitap. Bak burada parçaların nereye konacağını gösteriyor.
Dinle. Önce büyük parçanın takılması gerekiyor.
Biz de önce küçük parçayı takmaya çalışıyorduk.
Aa, neden sorun yaşadığımıza hiç şaşmamalı.
Ama Turner sayesinde artık hiç sorunumuz yok.
<laughs>
Hadi çocuklar işe koyulalım.
Haydi gelin de düzeltin.
Vidala.
Sıkıştır.
All together we can work.
Birlikte çalışın.
Kes ve ölçü al.
Yassı yap.
Gel döndür.
Tam böyle.
Herkesin bir aleti var. Biz çalışalım.
All together.
Tamir edelim.
Evet.